Dilara'ya üst üste iki reklam çekimi ayarladılar. Bana kebapçı açılışına gideceksin diyorlar. Bu ajansı değiştireceğim vallahi. Ne zannediyorlar beni? Haksız mıyım sen söyle. Uyudun mu?
Hı?
Beni dinlemiyorsun.
Affedersin, ne dedin?
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Ne düşünüyorsun?
Yeni arabamı.
Yalan söyleme. Bir şey var senin kafanda. Canını sıkan bir şey.
Yok bir şey, nereden çıkarıyorsun ya?
Hareketlerinden, dalıp gitmenden. Son günlerde uzaklaşmaya başladın benden. Yabancılaştın sanki. Değiştin, durgunlaştın.
Öyle mi? Ben niye farkında değilim acaba?
Başka biri mi var?
Elif, böyle şeyler yapma. Lütfen, hiç hoşlanmıyorum biliyorsun. İyi geceler.
İyi geceler. Behlül. Uyanınca ara aşkım, bugün görüşelim.
Günaydın. Ne yapıyorsun sen?
Gülden kim?
Bırak şunu.
Gülden kim dedim.
Sen? Kimse kim? Ne hakkın var senin benim telefonumu karıştırmaya ya? Ne ayıp şey, yakışıyor mu sana?
Bu kaçıncı ya, yeter artık. Enayi yerine koyuyorsun beni.
Elif, sıkıldım artık. Ben bu saçmalıklarını çekemiyorum.
Çekme o zaman. Bahane arıyordun zaten. Buldun git. Koş aşkına koş, çok özlemiş. Bir daha da sakın gelme. Allah kahretsin seni, kahretsin.
Biraz zor kapanacak ama çok güzel.
Birazcık dar olmuş evet.
Çıkar şişko çıkar, patlatacaksın elbiseyi. Bu ne?
Sen kendi göbeğine bak.
Resitalde herkesin gözü bende olmayacak. Hamburger kraliçesi.
Ya sen gider misin?
Ya.
Ya Bihter gitsin şu lütfen. Hiçbir şey almayacağım yoksa.
Behlül yapma.
<laughs>
Yok. Ben bunun yanında bir şey giyip çıkarmak istemiyorum.
Nihal saçmalama.
Almayacağım hiçbir şey.
Nihal.
Tamam sustum, söz. Al bak bunu giy. Ben seçtim, yemin ediyorum. Uymazsa dalga geçmeyeceğim. Söz.
Gerçekten hoş. Aferin Behlül.
Bu da olmazsa çıkıyoruz ama.
Daha yeni başladık. Pes etmek yok. Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Ya.
Bu da senin için. Tam senin rengin. Menekşe gözler çıkar ortaya.
<laughs> Sen bayağı zevkliymişsin. Hayret.
Hadi dene.
Efendim Peyker.
Selam söyle.
Bihter neredesin?
Nihal'le alışverişteyiz. Behlül de yanımızda.
Nihal iyi misin?
Kes sesini, giyiniyorum.
Sana selam söylüyor.
Adnan'la konuştun mu hiç?
Yo. Birkaç saattir dışarıdayım. Ne oldu?
Konuştuğumuz gibi Nihat Adnan'la konuşmuş yemeğe çıkalım demek için.
Ee?
Adnan da bu akşam Azerbaycan'a gidelim demiş.
Anlamadım ben. Niye?
Önümüzdeki ay gideceklerdi ya. Şimdi gidelim demiş Adnan.
Vay, çok güzel olmuş.
Gerçekten.
Çok saçma.
Bihter?
Üf, Peyker'le konuşuyor.
Hayır, şimdi senden duyuyorum.
Bence durum gerçekten çok ciddi Bihter. Adnan sana feci kırgın.
İyi tamam, hallederim ben.
Peki ara beni sonra.
Olur, öptüm hadi.
Nasıl?
Çok güzel.
Ee, Bihter bir şey mi oldu?
Hayır, Adnan'la Nihat Azerbaycan'a gidiyorlarmış da ona şaşırdım.
Ben biliyordum.
Babam mesaj attı bana. Tam sınavdaydım mesaj geldiğinde. Sonra çıkınca konuştuk. Okuldan sonra alışverişe gideceğimizi de biliyor. Geç kalma da yüzünü göreyim dedi. Taklım benim. Senin haberin yok muydu?
Şimdi oldu işte. Bakayım sana. Çok yakışmış. Ne diyorsun Behlül?
Bence süper. Hiç başkasına bakma.
Ben de sevdim.
Tamam o zaman alıyoruz. Bir de bunun altına güzel bir ayakkabı bakalım.
Sen yine abartma ve hiçbir şey söyleme. Şu ilacımı verir misin? Size papatya kaynatayım mı? Biraz sinirliyim.
Hayır. Hayır, hayır.
Hı. Heh, geldiler.
Bülent nereye?
Küçük bir mola lütfen.
Ah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Beşir'cim.
Ne haber genç?
Konuşmuyorum seninle.
Neden? Aşk olsun ya.
Neden diyor bir de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bütün gün gezdiniz değil mi?
Evet.
Akıllı kızlar bir gün gelecek. Biz her gün. Nasıl, beğendin mi?
Fena değil.
Bırak bana.
Yok yok ben taşırım. Harika şeyler aldık Matmazel.
Ne güzel, güle güle giy.
Babam gitmedi daha değil mi?
Hayır. Hazırlanıyor. Ee, göster bakalım neler aldınız.
Giyineyim üstümde görün. Babama da gösterelim.
Gidiyor.
Biliyorum.
Bihter.
Engel ol. Bu gece gitmesine izin verme. Bu iş büyümesin.
Hoş geldin.
Niye benim haberim yok Adnan? Gideceğini niye bana söylemedin?
Ani bir karardı. Nihal'in resitaline kadar gidip gelirim diye düşündüm.
Yavaş yavaş direksiyonu öğretmeye başlarsın bana değil mi?
Çok yavaş ama. Ee, yarın kontağı açıp kapatmayı öğretirim. Sonra silecekleri çalıştırmayı.
Ya.
<laughs> Firdevs Hanım.
Bir şey mi oldu?
Hayır yok bir şey.
Gel biz ayak altından çekilelim biraz.
Babam gidecek, göremeyiz.
Sana hoşça kal demeden gitmez, merak etme.
Bihter lütfen aç kapıyı. Lütfen gidişimi mesele haline getirme. Aslında bu mesafe ikimiz için de iyi olacak. Olayların soğuması için yararlı olacak. Öyle düşünüyorum. Bu konuyu burada bırakalım. Dönünce konuşuruz. Tamam mı?
Çözemediğin şeyleri üç gün içinde çözebilecek misin? Yoksa bu ayrılık, mesafe bizi birbirimizden daha da mı uzaklaştıracak?
Pişmansın değil mi? Benimle evlendiğine pişman oldun.
Ama sen gerçekten meselenin özünden uzaklaşıyorsun.
Belki de gerçekten evlenmek için çok acele ettik. Sen beni hiçbir zaman affetmeyeceksin. Mesafeler gittikçe büyüyecek. Ben buna katlanamam. Ayrılalım Adnan. İçindekileri çözmek için yardım olur diye söylüyorum.
Bu senin kararın olmasın Bihter. Sen pişman olmayasın.
Ben ne hissettiğimi çok iyi biliyorum. Seni seviyorum. Evlendiğime de pişman değilim. Ama böyle devam edemem. Bu çelişkilerle yaşayamam.
Saçmalamaya devam ediyorsun. Büyük bir travma yaşıyorum. Bana anlayış göster.